Merhaba arkadaşlar, ben Fikret. Bugün A101'de satılan termos su ısıtıcısını deneyeceğiz. Hacmi 450 ml. Şöyle bir kapak var yanında geliyor. Yani tek bardaklık diyebiliriz. Şöyle bir fişi var. Yaklaşık olarak 2 amper çıkıyor. Yani 24 watt falan kendisi. Şimdi bunun bir denemesini yapacağız. Öncelikle bir su koyalım. Şu şekilde neredeyse ağzına kadar bir su koyduk. Burada derecemiz var arkadaşlar. Ve altta da saatimiz var. Şöyle enerjisini bağlayalım. Güç kaynağımızı açalım. Tek taraflı alıyormuş. Şöyle enerji geldiğinde yanıyor. Bakın çalıştığını göstermiyor arkadaşlar. Sadece enerji geldiğini gösteriyor sokete. 12 volt. Taktık. Zamanımız 13.10. Şöyle termostatı da içine koyduk. Bakalım ne kadar sürede işlem yapacak, kaç dereceye çıkaracak arkadaşlar. 2 amper 12 volt, yaklaşık olarak 24 watt falan ısıtıcısı. Alt tarafında bir ısıtıcı var. Şuradan ısınmaya başlıyor. Dediğim gibi 450 ml alıyor. Dış tarafı çok ısınmıyor. Çift kat termos özelliği diyor. Herhalde bu kısımdır. Bekleyelim, görelim. Şöyle gösterelim. 70 derece. Bu biraz geç geliyor değerleri.
70 dereceye geldi arkadaşlar. Süreyi de buradan görebilirsiniz. 13.10'da başlamıştı ısıtmaya. Gayet yavaş çalışıyor. Ve bir bardak su yani alınır mı bilmiyorum. Yani kamp yerinde başka şansınız yoksa belki yani koyarsınız, 2 saat sonra çay demleyecek suyunuz olur. Yani ben iyi bulmadım. Öyle diyebilirim. Yani önermem de. Ürünümüz böyle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.